Minecraft'ta modsuz bir şekilde çift taraflı baltaların olduğunu biliyor muydunuz? Veya normalde oyunda elde edemeyeceğiniz ama dosyalarda bulunan bir iksir olduğunu ve işte bu videoda Minecraft eşyaları hakkındaki bazı gizli gerçeklere bakacağız. Minecraft'ın geliştirme aşamalarında balta biraz farklı görünüyordu. Çünkü Minecraft InDev'de baltanın dokusu bir savaş baltası gibi çift taraflıydı. Baltanın bu görüntüsü bazılarınızın hoşuna gitti mi bilmiyorum ama doğruyu söylemek gerekirse Mojang'ın hoşuna gitmemiş gibi görünüyor. Çünkü hemen birkaç gün sonra baltanın görüntüsü değiştirildi ve sonra tekrardan değiştirildi. Böylece şimdi hepimizin aşina olduğu diğer yöne bakacak şekilde ayarlandı. Şu an karşınızda Minecraft'taki en nadir öğelerden birisi var. Bu arada şaka yapmıyorum çünkü gerçek şu ki dünyanın dört bir yanında uzun otlar olsa da onu kırdığınızda sadece normal çim elde edersiniz. Bu yüzden uzun ot eşyasını gerçekten elde etmek için şansınız yaver gitmeli ve onu bir köylü ganimet sandığı gibi bir şeyden bulmanız gerekmektedir. Ki bu da bu eşyayı elde etmek için birazcık çaba harcamanız gerektiği anlamına geliyor. Bu çabaya değecek mi? Pek emin değilim. Minecraft'ta eklenen ilk zırh bunlardan hangisiydi? Aslında bu soru tuzaklı bir soruydu çünkü Minecraft'ta eklenen ilk zırh buydu. Bu zırh 13 Ağustos 2009'da oyuna eklenmişti ve Notch bunu plaka zırhı olarak adlandırıp sadece Java sürümünü eklemişti. Aslında bu zırha tam olarak bir zırh demek biraz anlamsız. Çünkü sadece test için oyuna eklendiği için nasıl görüneceği kodlanmıştı. Yani hiçbir savunma özelliği yoktu. Bu arada bu zırhı zırhların zombiler ve iskeletler üzerinde nasıl görüneceğini test etmek için de kullandılar. 1.3 sürümünde çakmak taşı 3 boyutlu olarak görünürdü ve onu yakından incelerseniz parlak bir dokusu olduğunu görebilirsiniz. Ancak tüm bunlar Snapshot 18W43A'dan sonra değiştirildi. Çakmak taşı öğesinin görüntüsü bu sürüm itibariyle daha fazla 2B şeklinde görünecek şekilde ayarlandı. Minecraft'ta Glowstone eskiden böyle görünürdü. Alfa aşamalarında oyuna eklendiğinde sarı ve yeşil arasında bir renge sahipti ve 1.14'ün doku güncellemesine kadar bu doku değiştirilmedi. Doku güncellemesinden sonra ise hepimizin tanıdığı ve bildiği görüntüsüne kavuştu. Minecraft'ta kakao çekirdekleri normalde böyle elde edilir. Ancak bir zamanlar Minecraft'ın Pocket Edition sürümünde kara hindiba, mürekkep kesesi, kırmızı boya ve turuncu boya kullanarak kakao çekirdeği craftlayabilirdiniz. Böyle bir şekilde kakao çekirdeği elde etmenin oldukça tuhaf olduğunu düşünüyorsanız haklısınız. Ama muhtemelen Mojang farklı renkleri karıştırarak oyuncuların kahverengini elde etmesini sağlamaya çalışıyordu. Ama bunu saçma bir şekilde yaptıkları için Mojang daha sonrasında bunu fark edip bir sonraki yamada oyundan kaldırdı. Envanterinizdeki eşyaları hangi sırayla yere atarsanız aldığınızda o sırayla alacağınızı biliyor muydunuz? Bunu şu ana kadar bilmiyorsanız artık öğrenmiş oldunuz. Bu arada bu özelliğin ne gibi bir faydası olduğunu soracak olursanız PvP, Bedwars veya normal survival dünyanızda envanterinizdeki eşyaları yeniden sıralamaya yardımcı olabileceğini söyleyebilirim. Yani demek istediğim eşyaların yerini envanterinizde tek tek değiştirmektense onları önce yere atıp daha sonra toplayarak envanterinizi hızlı bir şekilde düzenleyebilirsiniz. Minecraft'ın eski sürümlerinde Ender gözünü köylülerden satın almanız mümkündü. Yani sadece rahip köylülerle ticaret yaparak Nether'a bile gitmeden End'e gidebilirdiniz. Çünkü bu şekilde Ender gözü yapmak için Blaze tozuna ihtiyacınız kalmıyor. Ancak Java sürümü 15W41A itibariyle bu özellik oyundan kalıcı olarak kaldırıldı. Ve doğruyu söylemek gerekirse Nether'a hiç gitmeden oyunu bitirmek bana biraz saçma geliyor. Bu arada speedruncılar buna biraz üzülmüş olabilir. Ama üzülmelerine gerek yok çünkü hala çok hızlılar. Mask isimli bir canlıya ait olan bu gizli çağırma yumurtasından haberiniz var mıydı? Şu an Mask isimli bu canlının gizli bir görselini göstermemi bekliyorsanız üzgünüm ama sizi hayal kırıklığına uğratacağım. Çünkü bu çağırma yumurtası aslında hiçbir canlıya ait değil.
Peki ya neden oyun dosyalarında bulunduğunu soracak olursanız, Mojang'ın diğer çağırma yumurtalarının dokularını ayarlamak için kullandığı ana doku olduğunu söyleyebilirim. Bir fırında antik kalıntı pişirmek ise pişirerek elde edebileceğiniz en fazla XP'yi verir. Peki ya en az XP'yi ne verir diye soracak olursanız sizlere karo meyvesi ve yosun olduğunu söyleyebilirim. Yosun ve karo meyvesi ortalama olarak aynı XP düşürme oranına sahiptir ve bu oran 0.1 gibi oldukça düşük bir miktardır. Yani bu oran şu demek oluyor ki bazen fırından onları aldığınızda size hiç XP bile vermeyebilirler. Bal şişelerini kullanarak bal bloğu oluşturabilirsiniz ki bu birçoğunuz tarafından bilinen normal bir şeydir. Ancak bunu tam ters şekilde de yapabilirsiniz. Yani 4 cam şişe ve bir bal bloğu kullanarak 4 bal şişesi oluşturabilirsiniz. Bu bilgi ne işinize yarar pek bilmiyorum. Ama sonuçta bilgi bilgidir. Yönlendirme büyüsü Minecraft'ta yalnızca üçlü mızrak için kullanılabilen bir büyüdür. Ve bu büyü sayesinde yağmurlu havalarda canlılara yıldırım çarpmasını sağlayabilirsiniz. Ve yalnızca yağmurlu havalarda çalıştığı için yağmur yağmadığında işe yaramaz bir hale geliyor. Ama bu önemli değil. Çünkü asıl önemli olan şey şu ki yıldırımı kullanarak bir canlıyı yok ederseniz o canlının düşürdüğü eşyalar da yok olur. Ki bu arkadaşınızı sinirlendirmek için oldukça güzel bir özelliktir. Normal bir Tatar yayı ile bu Tatar yayı arasındaki farkı görebiliyor musunuz? Farkı göremediyseniz sorun yok. Çünkü ben de göremiyorum. Ama bu oyunun kendisiyle alakalı. Çünkü havai fişekli bir Tatar yayı ile oklu bir Tatar yayı arasındaki farkı yalnızca envanterinizdeyken görebilirsiniz. Yani kısacası Tatar yayı yerdeyken veya bir eşya çerçevesine yerleştirilmişken bu farkı göremezsiniz. Yaratıcı moddayken kafanızın üstüne düşecek bir şekilde ok atarsanız ne olur? Sanırım bunu öğrenmek için sadece denememiz yeterli olacaktır. Her halükarda okun bize hasar vermeyeceği belli olan bir şeydi. Ama başımızın üstünde hatalı hale girip bu şekilde takılı kalması biraz tuhaf. Aslında şu an olan şey birazcık bana tanıdık geldi. Gördüğünüz gibi Enderman'ler ışınlanacak bir yer bulamadıklarında oklar Enderman'de de bizde olduğu gibi tepki veriyor. Yoksa Enderman'ler. Her neyse, bu teori kanallarının sorunu. Muhtemelen Minecraft'ta dünya flama desenini görmüşsünüzdür. Daha önce hiç görmediyseniz bu şekilde göründüğünü gösterebilirim. Bu desen her ne kadar pek bir özelliği olmayan basit bir desen olsa da bize en azından Minecraft evreni hakkında bir bilgi veriyor. Çünkü bu flama Minecraft dünyasının kare olduğu anlamına geliyor. Birçoğunuzun da bildiği gibi örümcek ağlarının içinden geçerken biz yavaşlasak bile oklar yavaşlamaz ve bu gayet mantıklıdır. Ama aynı şekilde kartopu ve end incisi de yavaşlamaz. Ve doğruyu söylemek gerekirse bu biraz mantıksız. Minecraft'ın Java sürümünde örs kullanarak istediğiniz eşyaya herhangi bir büyüyü basabileceğinizi biliyor muydunuz? Ve cidden bunu herhangi bir eşya için yapabilirsiniz. Örnek verecek olursak bir su kovasına ateş boyutu büyüsü basarsanız hem canlıları yakabilir hem de onları kurtarabilirsiniz. Örümcek ağlarını kırmak için kılıç mı kullanıyorsunuz? Cevabınız evetse bunu bırakın. Çünkü kılıç yerine su kullanmak örümcek ağlarını toplamanızı çok daha kolaylaştırır. En azından yerde bulunanları. Çünkü tavanda bulunan örümcek ağlarını suyla almak tam bir işkence. Deri zırh parçalarının diğer zırh parçalarından farklı şekilde adlandırıldığını biliyor muydunuz? Yani botlar hariç. Normalde miğfer olarak adlandırılan zırh parçası deri zırhta başlık olarak adlandırılır. Göğüs zırhı ceket, bacak zırhı ise pantolon. Bu büyülü kitabın aslında var olmaması gerekiyor. Çünkü aslında hiçbir büyüyü taşımıyor. Yani bu büyü kitabını kullanarak herhangi bir eşyayı büyüleyemezsiniz bile. Yine de bu büyü kitabını elde etmek istiyorsanız bu komutu kullanabilirsiniz. Bu arada bu büyü kitabı oyunda muhtemelen gizli Ortada belirttiğim sebep yüzünden bulunuyor. Bir dahaki sefere zombi köylülerinizi iyileştirmeye çalıştığınızda bunu normal şekilde yapmak yerine zayıflık oku kullanarak yapın. Çünkü delme 4 Tatar yayı kullanarak aynı anda 4 köylüye zayıflık etkisi verebilirsiniz. Ve bundan daha iyi olan bir şey varsa o da delme büyüsü kullandığınız için 4 köylüden sonra oku alıp tekrardan kullanabiliyor olmanızdır. Yani teknik olarak tek bir zayıflık okuyla istediğiniz kadar köylüyü iyileştirebilirsiniz. Bu çiçek biraz tuhaf görünüyor ama artık bu çiçeği böyle göremezsiniz. Çünkü 1.8 sürümünde ortaya çıkıyordu. Ve bu garip görüntünün nedenini merak ediyorsanız merak etmeyin çünkü açıklıyorum. Oyun dünyayı oluştururken önce toprakları ve üzerinde bulunan bitkileri oluşturur. Daha sonra ise suları oluşturmaya başlar ve suyun olması gereken yerdeki blokları kaldırır. Ama bu bitki bir istisna. Çünkü su oluştuğunda oyun altındaki bloğu yok etse bile çiçeğin hala orada olması gerektiğini düşünür ve bu çiçeği yok etmek yerine havada asılı kalmasını sağlar. Nether yıldızının yok edilemez olduğunu muhtemelen biliyorsunuzdur. Ama bu eskiden böyle değildi ve bu yüzden Wither'ı yendiğinizde bazen onu elde edemezdiniz. Ama ne mutlu ki Mojang kısa sürede bunu fark edip Nether yıldızını yok edilemez hale getirdi. Bir kazmayla eşya yapma masasını kırarsanız ne olur? Ya da daha genel konuşacak olursak bir aleti kullanım amaçları dışında kullanırsak ne olur? Cevabınız boş yere eşyanın dayanıklılığını tüketmiş oluruzsa yanılıyorsunuz. Çünkü eşyanın dayanıklılığını boş yere iki katı tüketirsiniz. O yüzden eşyalarınızın hızlı bir şekilde kırılmasını istemiyorsanız eşyalarınızı uygun işlerde kullanın. Minecraft tarihinde sadece çoğaltmak istediğiniz eşyayı kullanarak eşyanızı çoğaltabileceğiniz bir hata olduğunu biliyor muydunuz? Minecraft'ın 1.8 sürümünde eşyanızı yere atıp eşyayı geri aldığınız anda oturumu kapatıp oyuna yeniden girdiğinizde eşya iki katına çıkardı. Bu maden arabasının diğer maden arabalarından farklı göründüğünü biliyor muydunuz? Buradan bakınca pek farklı görünmediği konusunda hemfikiriz. Ama zaten fark bu yüzeylerinde değil, altında bulunuyor. Diğer bütün maden arabalarına alttan bakarsanız aynı şeyi görürsünüz ve hangisinin hangisi olduğunu anlayamazsınız. Ama Hunili maden arabasına aşağıdan bakarsanız diğer maden arabalarından farklı olduğunu görürsünüz. Sonunda videonun sonuna geldik millet. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenip paylaşarak bana destek olabilir. Abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Hepinize teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.